Hatay'da Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekiplerinin denetimleri esnasında katkı salça posası ve katkı maddesi kullanılarak imal edilen altı ton domates posası imha edilirken domates posası ve biber salçası görünümünde olan otuz altı ton ürün muhafaza altına alındı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri sağlıksız gıda üretiminin önüne geçmek için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Antakya ilçesinde gıda denetçisi ekipleri tarafından yapılan denetimler sonucunda salça posası ve çeşitli katkılar kullanılarak salça üretimi yapıldığı belirlendi. Denetimde domates posası ve biber salçası görünümünde otuz altı ton ürün muhafaza altına alınırken depoda bekletilen altı ton domates posası imha edildi. İşletme ile ilgili yasal işlem başlatıldı. Ekipler denetimlerin aralıksız süreceğini belirterek gıda güvenliğini hiçe sayan hiçbir girişime geçit verilmeyeceğini belirttiler.